Batıl inançlar. Hayatımızın her anında etkisini gösteren, yüzyıllardır süregelen batıl inançlar hayatın her yerinde etkisini göstermektedir. Hatta bu etkiler çoğu zaman hayatımızı kısıtlamaya kadar gider. Ülkemizde olduğu kadar dünyanın çoğu yerinde ilginç ve bir o kadar garip batıl inançlar vardır. İşte o batıl inançlardan sizler için hazırladığım uzun bir liste. Öncelikle kelime anlamından bahsedelim. Batıl inanç, mantıksal bir temele dayanmayan inanç ve davranışlara denir. Gerçek bir sonucu olmayan, tepkisi kanıtlanamayan davranışlarda bulunmak, sözler söylemek veya inançlara inanmaktır. Kafaya kuş pislemesi, büyük ikramiye çıkacağına inanıp bilet ve şans oyunlarına ihtiyaç duyulması. Nisan yağmuru, zemzem suyu gibidir, uğurludur ve Nisan yağmurunda ıslanmak insana sağlık verir derler. Uğur böceğinin uğur getirmesi. Eğer elinize konduğu zaman onu güzel şarkılarla zorla da olsa uçurarak uğur getirdiğine inanmak. Dilek havuzuna para atmak, dileğinin kabul olacağına inanmak. Tabii günün sonunda havuzdan parayı alanlar daha mutludur büyük ihtimalle. on üç sayısının uğursuz olması. Bu yüzden takıntılı insanlar on üç numaralı koltuklardan veya odalardan uzak dururlar. Nazar boncuğu. Nazara, kötülüklere ve kem gözlere karşı belki de bilinen ve uygulanan en önemli silahlardan biridir. Gelinin ayakkabısının altına ismini yazdıran en kısa zamanda evlenir derler. İsim yazdıranları bir adım öne alalım. Gece tırnak kesmek günahtır ve uğursuzluk getirir. Ekşi yiyen hamile kadın kız çocuğu, tatlı yiyen ise erkek çocuğu doğurur derler. Eğer evde ayna kırarsanız yedi yıl boyunca o evde terslikler peşinizi bırakmaz. Evin içinde şemsiye açmak evdeki tüm bereketi kaçırır. Kara kedi görünce saçlarınızı tutun. Aksi halde tüm saçlarınız dökülebilir ve uğursuzluk getirdiğine inanılır. Bu inanış tarihi Orta Çağ'a kadar gider. Kulak çınlaması. Birinin hakkınızda konuştuğuna inanılır. Sağ kulaksa iyi, sol kulaksa kötü olduğuna işaret eder. Gece ıslık çalmak tüm cinleri bulunduğunuz yere toplar.
Yıldız kaydığında bir kişinin öldüğüne inanılır. Bir kişinin üzerindeki elbiseye dikiş yapılırsa o kişinin kısmeti kapanır. Çocuğun üstünden atlanırsa boyu kısa kalır. Tahtaya vurmak, nazar değmesin diye veya kötü şeylerin kendi başına gelmemesi için yapılır. Dört yapraklı yonca şans getirir. Arayıp da bulanlar buradayım desin. Baykuş damda öterse o evden cenaze çıkar. Eve at nalı asarsan şans ve bereket getirdiğine inanılır. Damadın düğünden önce gelini gelinlikle görmesi uğursuzluktur. Avucun kaşınırsa bir yerden para gelir. Burnun kaşınması kavga habercisidir. Yemek tabağını yarım bırakma, nişanlının yüzüğü çilli olur. Gözün dalarsa birisi gelir. Gidenin arkasından su dökünce çabuk gidip geleceğine inanılır. Hapşıran insana çok yaşa demenin ömrü uzatacağına inanılır. Merdiven altından geçmenin uğursuzluk getireceğine ve boyunun kısa kalacağına inanması. Sol taraftan uyanmak normalde sinirli olmayan insanı sinirli yapar ve günü kötü geçer. Mezarlığı parmak ile işaret etmek iyi değildir. Parmakları ile işaret eden kişilerin parmakları kurur. Ayakkabı çıkarıldığında ters dönerse ayakkabı sahibinin tez vakitte öleceği düşünülür. Mezarlıktan ağaç kesilmez, ağaçta cin olduğuna inanılır. Yatarken çorapları baş tarafa koymak iyi değildir. Hele ki bir de çok kokan bir çorapsa bence hiç iyi değildir. Bir çocuk sürekli ağlarsa o evde mutlaka ölüm meydana gelir. Ayakkabının ters gelmesi hastalığa işarettir. Bir erkek iki kız arasından geçerse köse olur. Aynı isimde olan iki insanın arasında tutulan dilekler kabul olur derler. Defalarca deneyenler parmak kaldırsın. El yıkanırken önce sağ elden başlanmalı. Önce sol elden başlamak uğursuzluk getirir. Yarım çay içen kadın dul kalır. Ava giden kişinin arkasından karısı süpürge atar. Bir adam iki kadının arasından geçerse sözü geçmez. Sağ avuç kaşınırsa para gelir, sol avuç kaşınırsa elden para çıkar derler. Akşam sakız çiğnenmez, akşam çiğnenen sakız ölü etidir. Gece gizlice ay ışığında gölgede yıkananlar ay gibi parlak olur. Güneş güzele vurur derler.
Kırklı çocuk yalnız bırakılacağı zaman başucuna bıçak, soğan, sarımsak bırakılır ve daha niceleri. Gece aynaya bakanın ömrü kısa olur. Akşam kapının önü süpürülmez. Bence de gündüz torbaya mı girdi? Köpeğin vakitsiz gece havlaması, horozun vakitsiz ötmesi kötü şeylere işarettir. Ev yılanı o evin bekçisidir. Duvar dibinde uyumak iyi değildir, İnsan çarpılır. Ateşe tükürmek, işemek, ateşe sövmek, ateşe tırnak atmak, su dökmek uğursuzluk getirir. Tencerede su boşuna kaynarsa düşman çoğalır. Düşman değil de fatura baya bir kabarır gibi. İncir ağacının altında uyuyanları şeytan alır götürür. Şimşek çaktığında yere bıçak saplanır. Yıldız kaydığını gördüysen eğer, tutulan dilek kabul olur derler. Birbirinden ilginç, tuhaf ve bir o kadar da garip batıl inançlar listemizin sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler.